Yılmaz Erdoğan önceki gün genç bir kadınla görüntülendi. Soru soran basın mensuplarını tersleyen oyuncunun görüntülendiği kadının kendisinden on dokuz yaş küçük Damla Uğurtürk olduğu ortaya çıktı. Yılmaz Erdoğan geçen cuma günü Etiler'de genç bir kadınla görüntülenmiş, panikleyen ikili birbirinden uzaklaşırken Erdoğan soru soran muhabiri "Tamam kaybol" diyerek terslemişti. Ünlü oyuncunun yanındaki maskeli genç kadının spor spikeri Damla Uğurtürk olduğu ve ikilinin bir süredir ilişki yaşadığı ortaya çıktı. Yılmaz Erdoğan ile Damla Uğurtürk arasında on dokuz yaş farkı var. bin dokuz yüz seksen altı Ankara doğumlu Uğurtürk, Çankaya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunu. N T V, T G R T, Kanal B ve T R T'de muhabir ve spiker görevlerinde çalışan Uğurtürk, aynı zamanda LÖSEV gönüllüsü. Beşiktaş Kulübü Bırakmam Seni kampanyası kapsamında geçen Ağustos ayında Vodafone Park'ta Ödül Senin Gecesi düzenlemiş, organizasyonun sunuculuğunu Yılmaz Erdoğan ile Damla Uğurtürk yapmıştı. Uğurtürk daha sonra ünlü oyuncuyu YouTube programında da ağırladı. İkilinin bu buluşmalar arasında yakınlaştığı ve aralarında bir ilişki başladığı öğrenildi.